Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Ee, umarım haberimi almışsınızdır. Shiba hakkında söylediklerim hepsi tek tek gerçekleşiyor arkadaşlar. Çünkü Shiba hakkında birçok video çektim. Videonun Ağustos ayında Shiba'nın patlayacağını size söylemiştim arkadaşlar. Güzel bir yükseliş gelecektir arkadaşlar. Bunu zaten size söylemiştim bir önceki videolarda. Ve şu an e, size söylediğim e, bütün haberler hepsi tek tek gerçekleşiyor arkadaşlar. Şu an görüldüğü gibi bayağı bir yükseliş falan yaşamış. E, bu yükselişe geçmeden önce e, Shiba hakkında bir haber var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Haber hemen şurada zaten. Ben hemen Türkçesine e, çevirdim. Türkçesi şurada duruyor, size okuyayım arkadaşlar. bir buçuk milyar dolar Shiba'nın piyasası, piyasa değerine yirmi dört saat içinde girdi ve meme coin yüzde yirmi iki kazandı demiş. Yani yüzde yirmi ikilik bir kazanç sağlamış zaten Shiba Coin. Ee, hemen burada geçelim. iki bin yirmi ikide önemli bir fiyat düzeltmesi yaşadıktan sonra meme kripto para birimi Shiba olan ilgi artan sermaye akışını kaydederek ivme kazanıyor ve bu da tokeni e, AVAX piyasa değerine göre en büyük on ikinci dijital varlık olarak sıralamaya iten itici güç oldu. Shiba'nın yeniden canlanması Bitcoin e, ve Ethereum gibi büyük sermayeli varlıkların önderlik ettiği genel kripto piyasa kazançları ile ilişken, e, ilişkilendirdi. E, gerçekten e, CoinMarket e, Cap verilerine göre on dört Ağustos itibariyle Shiba'nın piyasa değeri son yirmi dört saatte altı nokta doksan altı milyar dolardan bir nokta elli üç milyar dolar e, artarak sekiz nokta kırk dokuz milyar dolar oldu demiş. Ben bunu e, hani diğer videolarımda bak gidip izlerseniz her zaman Ağustos ayından bahsetmişimdir. Neredeyse altı, beş altı aydır. E, bütün videolarım neredeyse, neredeyse birçoğu e, Ağustos ayından bahsetmişimdir. Ağustos ayında nasıl bir patlayış göstereceğini size söylemiştim. Şu an patlayışın başındayız. E, bu patlamanın e, sonrasında yeni e, güzel yükselişler gelecektir. E, eğer Shiba'nız şu anda varsa satmayın. Küçük bir düşüş yaşanabilir ama bu düşüşten sonra gene bomba gibi uçacaktır. Bunu da size söyleyeyim arkadaşlar. Güzel günler bizi bekliyor. Ee, bak zaten burada söylemiş on dört Ağustos itibariyle demiş. Bak Ağustos'tan itibariyle demiş Shiba'nın piyasa değeri e, yükseldiğini burada söylemiş zaten arkadaşlar. E, beni dinleyen arkadaşlar varsa zaten birçoğu bana teşekkür mesajları attı Instagram tarafından. Instagram'dan D M tarafından teşekkür mesajları attı. Şi, senin dediğini yaptık işte, e, Ağustos ayında e, kadar satmadık, seni bekledik. Ve e, sonunda o bomba haberi geldi ve Shiba yükseldi. E, sayemde çok e, kazançlar sağlayan arkadaşlar oldu. Buradan da onlara bol sevgiler yolluyorum. Hemen burada geçelim.
Ee, başka yerlerde sermaye girişi eğilimli haftalık pozitif ivme serisini uzatan Shiba fiyatını yansıyor. Basın saatine göre jeton yirmi dört saat içinde yaklaşık yüzde yirmi iki değer kazanarak sıfır nokta dört sıfır yüz elli beş dolardan işlem görüyor demiş arkadaşlar. Hemen şurada zaten gösterilmiş. Shiba, Shiba kazançları genel pazar, e, pazarla uyumlu. Özellikle iki bin yirmi ikinin e, bocalayan ilk yarısından sonra Shiba son haftalarda yeşil bölgede işlem gören genel pazarla bağlantılı kazanımlarla Temmuz ayında başlayan toparlanma belirtileri gösterdi. Burada zaten her şeyi tek tek söylemiş arkadaşlar. Hemen grafiğine de geçelim. Küçük bir grafik desek göstereyim arkadaşlar. Hemen şurada zaten on beş dakikalık grafiğini de zaten göstermiş. Hemen açayım burada size arkadaşlar görüldüğü gibi. Bak şu an e, sıfır nokta üç sıfır otuz iki seviyelerine kadar yükseldiğini burada görebilirsiniz. Binance T R'den bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama e, her zaman size söylemiştim. Beni takipte kalın arkadaşlar. Çok güzel haberlerle tekrar geleceğim. Shiba olsun, Baby Doge olsun ve diğer coinler hangi coin olursa olsun bunlarla ilgili çok video çekeceğim arkadaşlar. Takipte kalıp abone olmayı unutmayın. Eğer elinizde Shiba varsa da satmayın. Çünkü önümüzdeki e, günlerde, önümüzdeki aylar çok önemli aylar. Bomba gibi haberler sizi bekliyor. Ee, onun için e, takipte kalın. Bu güncel haberleri duymak için takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şu an görüldüğü gibi bu sabah itibariyle, e, bugün ayın on dördü sabahın itibariyle ben zaten bunu baktım. Shiba çok yüksek bir miktarda e, kazançlar sağlamaya başladı. Güzel e, kazançlar geldi arkadaşlar. E, birkaç arkadaşıma falan da sordum zaten. Shiba'nın elinde varsa sabaha zaten söylemiştim. Yükseleceğini de söyledim. Ve arkadaşlar satmadı, beni dinledi ve şu an çok güzel kazançlar var. Bana teşekkür mesajları bile attılar. Onlara da ben teşekkür ediyorum. Beni takip edip dinledikleri için. Ee, ve şu an grafikte görüldüğü gibi güzel bir yükseliş yaşamış. Hemen şurada küçük küçük e, yükselişler de olmuş arkadaşlar. Ondan sonra burada bir patlama yaşamış. Ve bu patlama hani ne kadar gider, e, ne zaman e, daha fazla gider veya ne zaman bir düşüş yaşar onu da size söyleyeyim. Bu önümüzdeki haftayı, e, yani bugünden sonrayı e, otuz seviyelerini de kapatabilir ama önümüzdeki yani yarından sonra çok güzel kazançlar tekrardan ele e, alabileceğiz. Çünkü şu an yirmi dokuz üç sıfır nokta üç sıfır yirmi dokuz seviyelerinde devam eden Shiba bu önümüzdeki hafta otuz, otuz beş ve kırk seviyelerine kadar da gidebilir. Onun için dikkatli olalım. E, alım satımlarımız, alım satımlarınıza dikkat edin. Onun için beni takip etmeyi unutmayın. E, abone olursanız da sevinirim.